Efendim biliyorsunuz Meral Akşener Hanım bir benzetme yaptı Netanyahu. Sert bir benzetmeydi ama karşılığında Sayın Erdoğan öyle bir cevap verdi ki daha bunlar iyi günleriniz, başınıza neler gelir neler.
Evet. Hı hı, hı hı.
İnanılmaz bir korku havası esti tabii. Vatandaş ne düşünüyor?
Kesinlikle.
Bunlar nasıl sözler?
Yani vatandaş şunu düşünüyor. Acaba bir korku imparatorluğunun içerisinde miyiz? Acaba iki dudak arasında bizim yarın halimiz ne olacak? Bakın E Y T'liler ne oldu? Bir sürü öğretmen atamaları var. Hepsi bekliyorlar. Yani bu öğretmenlerin ya da devlet memuru K P S S'ye girenlerin illa bir cemaate üye mi olması gerekiyor? O kadar zeki çocuklar var. Neden bir green card çıktığı zaman hepsi havalara uçuyor, yurt dışına gidiyoruz diye seviniyorlar?
Tek hayalleri ya.
Hayal olmaması gerekiyor. Türkiye bir cennet ve biz bu cenneti kendi elimizle bir cehenneme çevirdik. Gençlere baktığım zaman hepsi umutsuz ve mutsuz. Ülkeyi yöneten siyasi iktidar her zaman bir korkutma, her zaman insanları pusturma, aba altından sopa gösterme. Ama halk artık bundan bıktı. Bakın insanların cebinde para yok, iş yok, aş yok. Pandemi dönemi oldu. Bir sürü esnaf dükkanını kapattı. Şimdi üç bin lira ile beş bin lira arasında minik bir yardım edecek. Ha, tamam, ona da şükür ama esnafın bakın ödemesi gereken o kadar çok vergiler var ki. Ha bunlardan muafiyet olmuyor. Ama devleti soyan beş tane çete, o müteahhitler her zaman alıyorlar bunu. Pandemide aldılar, bayramlarda geçiş ücretlerini aldılar. E ne olacak bu vatandaş? Biz nereye gidiyoruz? Biz bir dünya ülkesiysek eğer Sayın Cumhurbaşkanımız bir dünya lideri ise bu şekilde olmaması gerekir. Yani daha ılıman, daha mantıklı yaklaşması gerekir siyasilere. Çünkü ileride Türkiye'de bir koalisyon da olabilir. Belli olmaz. O kişiye te diyebilir, gel bir koalisyon yapalım ya da ortaklık yapalım, bir bakanlık verebilir.
Doğru.
Onun için ne olursa olsun Cumhurbaşkanı bütün seksen dört seksen beş milyonu kucaklamalı, sevmeli ve sevgiyle sarılmalı onlara.
Çok ihtiyacımız var efendim ılımana.
Kesinlikle.
Çünkü gerçekten kaotik bir ortam var. Şu anda mesela her şey unutuldu. İşsizlik, intihar eden müzisyenler, ekonomi, dolar, euro, rüşvetler, yolsuzluklar unutuldu. Sabahtan akşama kadar Sedat Peker goy goyu oluyor. Fark ettiniz mi? Bu Sedat Peker bütün bir de gündeme aldı.
Yani
Ama hala insanlar perişan. Bir şey düzeldiği yok.
bakın milyonlarca kişi buna kilitlendi ve bunu dinliyorlar.
Evet.
Oysa ülkenin ekonomik giderlerine bakın. Vatandaş ne yiyor, ne içiyor, bu pazara gidin. Ya Allah aşkına şimdi Türkiye'de kaç kişi eşine pırlanta yüzük alıyor? Onun K D V'si düşmüş. İşte kaç kişi pimpon topu alıyor gözünü, ya bunlarla bunlar ölçülmez. Et, peynir, ne bileyim sebze, bunları skala olarak almaları gerekir.
Bebek bezinin fiyatını görüyorsunuz değil mi?
E yani yani düşün, bebek bezi diyorsun, mamalara kilit vuruldu.
Bebek bezi. İnsan.
Böyle bir şey olabilir mi yani? Böyle bir şey olabilir mi? Aşı oldu. Hani Sağlık Bakanımız inandırıcılığını artık yitirdi.
Maalesef.
Yitirdiğinden dolayı ne oldu? Almanya'daki profesör hocamız da ne dedi? Ya sen gel anlat.
Konuş diyor ya. Resmen videoyu izledim ben, utandım, üzüldüm yani.
Sen, sen konuş diyor. Evet. Hani bize artık diyor vatandaş inanmıyor, gel sen söyle ne kadar doz gelecek diye.
Tamam, doz aşılar geldi, bunlar uygulandı. Birinci sırada eğitim. Öğretmenlere niye yapılmadı bu? Bakın bir sürü esnaf var. Esnaflar şu anda bazıları halkla iç içe. E bunlara yapılması gerekir aşıların yani.
Özellikle şoförler efendim, şoförler.
Kesinlikle belediye şoförleri, taksi şoförleri, minibüs şoförleri, hepsinin olması gerekir bunların.
Tıklım tıklım.
Yani ayrım olmaması gerekir bu aşıda da. Yok o aşı geldi, bu aşı geldi. Kayseri'de üretilen Erciyes Üniversitesi aşısı bugün çıkıyordu, yarın çıkıyordu. İnşallah o da çıkar. Bir nebze bize derman olur yani.
Bir öngörünüzü merak ediyorum. Şimdi seçim olacak. Tabii cehennem gibi bir iklimle devam ediyoruz.
Aha.
Seçim yaklaştıkça daha diller sertleşecek.
Hı hı.
Daha böyle konuşmalar. Artık beşikteki bebeklere kadar herhalde siyaset konuşulacak.
Maalesef.
Kazanırlarsa AK Parti ayrı bir dünya, muhaliflerde ölümcül bir yıkım. Kaybederlerse, ki kaybedeceklerini hiçbir şekilde düşünmüyorlar AK Partililer. Bilmiyorum, konuşuyor musunuz?
Ee, evet, evet.
Benim çok arkadaşım var. Yani imkansız diyorlar Erdoğan'ın kaybetmesi. Kaybedilirse büyük bir travma. O süreci nasıl görüyorsunuz? O süreci nasıl atlatacağız biz?
Yani bakın, bir insanın bir şey yaparken planı vardır. A planı ya da B planı. AK Parti geleneğinden dolayı, yani geçmişten bazı dersleri alarak A, B, C, D, E planı yaptı. Beş tane planı var. Şimdi bugün Sayın Kılıçdaroğlu'na deseniz ki A planım var, B planı, C planınız ne? Bakar. Ya da diğer bir parti liderine sorsanız C planınız var mı? Var ama bunu açıklayamaz. Ama şu anda inanın bana AK Parti'ye size beş tane planını açıklar. Bu olmasa bu, bu olmasa bu, bu olmazsa bu diye. Yani plan, program, öngörü yeri geliyor. Bakın bir one minute dedi. Türkiye yerinden oynadı. Oysa biz Filistin'e yardımlarda bulunuyoruz. Hani acaba kaç kişi bunu söylüyor? O ölen zavallı çocuklara hepimiz üzüldük. Bir insan olarak çok çok kötü durumlara düştük hepimiz de. Ama Filistin'de biliyorsunuz bazı kesimler Güney Rum kesimini desteklediler Akdeniz'de. E onun dışında baktığınız zaman Ermenistan'ı desteklediler. Yani biz bunlara sürekli, ben çocukluğumdan beri Filistinlilere sürekli yardım ediyoruz. Ama onlardan da artık bize yani siyasi anlamda bir destek gelmesi gerekir.
Değil mi?
Sürekli biz veriyoruz, sürekli biz.
Zorumuza zorumuza gidiyor kesinlikle.
Kesinlikle, kesinlikle gidiyor yani. Bunları da göz...
Ya P K K hakkındaki açıklamalarını falan şimdi burada söylemek istemiyorum ama yani destekliyorlar abi.
Evet. Yani... Yani bunları da göz ardı etmememiz gerekiyor. Ha, seçim sürecinde kaybederlerse gerçekten büyük bir kaos olacağına ben de inanıyorum. Çünkü tam kaybederlerse, çünkü tahammül edemezler.
Kaybederlerse mi?
Kaybetmeye tahammül edemezler.
Hani bir şekilde yumuşak bir geçiş olması gerekiyor. Olan çünkü vatandaşı oluyor efendim.
<laughs>
Milyon dolarlık politikacılara hiçbir şey olmaz. Onların yedi sülaleleri şu an zaten köşeyi döndüler.
Yani Allah aşkına siz şimdi bir tane maaşla Audi alabiliyor musunuz?
İmkanı, ihtimali var mı?
<laughs> Sen düşün, bir tane maaşla beş milyar liralık villayı nasıl yaptırıyorsun Allah aşkına bir söyleyin ya. Ha varsa bunun bir çözümü biz de bunu bilelim. Eğer bu siyasilerimizin, bakın burada parti ayırt etmiyorum.
Aynen öyle.
Bütün hepsi için geçerli ol. Ya onların çocukları çok zeki de bizim çocuklarımız geri zekalı mı? Bizim çocuklarımızın neden bu kadar ticari Akılları yok ya da dünyaya global olarak açılamıyorlar. Hep bunların çocukları en güzel yerlerde, pilot bölgelerde parayla oynuyorlar. Öteki çocuklara baktığımız zaman ya diyor ben diyor K P S S'ye girdim işte şu kadar puan aldım ama kazanamadım. Niye? Cemaat olmam gerekirdi ya da bir siyasi otoritenin bana el vermesi gerekiyordu.
Çok acı şeyler bunlar.
Olmuyor.
İşte gençler bunları görüyor efendim.
Çok.
O yüzden sınır kapılarının dibinde böyle pusuya yatmışlar. Bir açılsa kaçacaklar.
Maalesef.
Ama kaçarlarsa da bu ülke için en büyük kayıp olur.
Maalesef. Kesinlikle. Bakın geçen gün bir haber vardı. Suriyeli küçük bir kıza tacizden yani yakalandı.
Evet.
İşte kaçtı gitti. Ya arkadaş savaş bitti artık gidin ülkenize. Biz sizi istemiyoruz ya. Gidin. Hepsinin bakın hepsinin bir planı var. Aa, Türkiye güzel parasını alıyoruz. Türkiye güzel bize bakıyor. Yaşasın yaşasın. İyi de biz ölüyoruz. Siz yaşıyorsunuz ama biz ölüyoruz artık yani. Biz can çekiştik.
Bir de bu Suriyeli meselesi var. Eğer muhalefet kazanırsa bu konuda nasıl bir şey e, belirleyeceklerini de daha söylemediler.
Ya bakın.
Farkında mısınız? Birçok sorun var şu anda havada.
E,
AK Parti'nin yaratmış olduğu sorunlar bunlar şu an. Ve bu sorunları muhalefet nasıl çözecek? Ben onu da merak ediyorum.
Bakın yakın tarihte Ramazan Bayramı'nda ne oldu? Avrupa ülkelerinden eğer yanlış hatırlamıyorsam Danimarka'ydı. Tatil için Suriye'ye gidenlere dedi ki savaş bitti. Demek ki siz gidiyorsunuz, savaş bitmiştir. Evet. Artık benim ülkeme gelmeyin dedi. Kapıları kapattı. Gelemezsiniz dedi. E bizde yani komşu kapısı. Bugün gittim, yarın geldim. Oradan bir şey aldım, burada sattım. Burada mafyalaştım. Bugün bunu döveyim. Yarın bak bu bana baktı. Demek ki bir şey mi demek istiyor gibi. Terbiyesizlik yapıyorlar artık yani. Bunlara da dur demek gerekiyor.
Efendim ağzınıza sağlık. Umarım her şey çok güzel olur. Başka ülkemiz, başka vatanımız yok.
İnşallah. Ya bir tane Türkiye bir cennet.
Ve gerçekten de cennet gibi yer.
Ya Türkiye cennet.
Cennet gibi yer.
<laughs> Cennet. Teşekkür ederim.
Sağ olun, ağzınıza sağlık.
Görüşmek üzere.